İstanbul Esenyurt'ta yaşayan Kübra Yılmaz bir süredir mide rahatsızlığıyla uğraşıyordu. Vücudunda ağrı hisseden 20 yaşındaki Yılmaz peş peşe iki ağrı kesici içti. Sonrasında ise olanlar oldu. Baygınlık geçiren genç kız gözünü hastanede açtı. Durumu kötüydü. Bilinçsiz ağrı kesici kullanımı yüzünden karaciğer nakliyle hayata tutundu. ...böyle bir ilaçla, bir erkesiyle bu duruma düşmek tabii ki de insanı çok şaşırtıyor yani. Yanlış kullanıldığı zaman başta karaciğer olmak üzere pek çok organımıza zarar oluşturabilirler. Ağrı kesici içtiği hastanelik olduğu hayata karaciğer nakliyle tutundu. Bugün de mide rahatsızlığından kaynaklı biraz ağrı çekiyordum. Daha sonrasında ağrı kesici içtim. Hani yani kısa süreli ağrıyı kessin diye aslında bir nevi dozunu biraz fazla içtim. Hani... İşte bu yaptığı genç kadının hayatını kararttı. Daha sonra tam da kendi anlayamadığı bir şekilde e, ciddi rahatsızlanarak acil başvurmuştu. Karaciğer etmeze dair bulgular oluşması üzerine e, biz Karaciğer Nakli ekibi olarak bize haber verildi. Mide ağrısı geçsin diye peş peşe iki tane ağrı kesici içen 20 yaşındaki Kübra Yılmaz'a Karaciğer Nakli yapıldı. Hiç beklemediğim bir anda böyle bir şey yaşadım. Ve bu süre zarfında hani kadavranın çıkması tabii ki benim için bir mucizeydi. Yani başıma gelmez diye düşmemek gerekiyor. Uzmanlara göre bilinçsiz ağrı kesici kullanımının sonuçları oldukça tehlikeli olabilir. Rahatsız edici boyuta geldiği zaman o zaman kullanmaya başlıyorum. Herkes birbirinin tavsiyesiyle içiyor. Ağrı kesiciler çok basit bir ilaç gibi görünse de gelişigüzel kullanılmaması gerekir. Çünkü arkasındaki bazı olayları maskeleyebilir. Var arkadaşım var. İşte, hap kullanmayı bayılıyor. Hatta senin kullandığın bir ilaç varsa bir tane de ben deneyim diyor. Öyle bir iki gün o kadar ama böyle ilaç bağımlısı değilim. Özellikle karaciğerimiz e, bir ilaç fabrikası gibidir. Aldığımız bu ilaçlar karaciğerde parçalanırken zararlı olan bir ara ürün ortaya çıkar. Ve karaciğer yetmezliğine kadar giden ağır tablolar meydana gelebilir. Kötü sonuçlar olabilir. Ben de dahil olmak üzere yani doktor yazdığım zaman biz de kullanabiliyoruz.